Sevgili TechInside izleyicileri, E2VC tarafından düzenlenen E2day etkinliğindeyiz. Bugün burada Türkiye'nin en başarılı, Türkiye'den dünyaya açılmış en başarılı girişimler ve yatırımcılar yer alıyor. Birazdan onlara mikrofonumuzu uzatacağız ve girişimcilik hikayelerini, yatırımcıların girişimcilerden neler beklediğini, girişimlerin başarılı olması için başarılı girişimcilerden girişimci adaylarına tavsiyeleri hep beraber alacağız. En iyi girişimciler ve en büyük yatırımcılarla sohbetimiz başlıyor.
Merhaba, benim adım Görkem Yurtseven. Fal.AI'ın kurucusuyum. Bizim AI app'lerine altyapı sağlayan bir şirketimiz var. Daha çok resim, video ve ses modelleri geliştiriyoruz ve bu modelleri yürütecek altyapıyı hazırlıyoruz. Bu altyapıyı da başka yazılımcılar kendi ürünlerinde kullanabileceği şekilde değerlendiriyorlar. Şu an E2VC etkinliğindeyiz. Sabahtan kısa panellerimiz vardı. Akşamüstü devam edecek. Burada bir sürü girişimciyle beraber tanışma fırsatım oldu. Beraber güzel networking etkinlikleri yaşıyoruz. Aynı zamanda bir sürü genç girişimci var buraya gelmiş, yeni tanıştığım. Onlara AI alanında daha derinleşmelerini öneririm ve farklı yazılımcılara o yazılımcıların etkilerini arttırabileceği platformlar geliştirmelerini öneririm. Bence en büyük ve hızlı etkiyi o şekilde sağlayabilirler. Türkiye'de ilk yatırım turunuzu bulabileceğiniz bir sürü şirket var ama ilk yatırımdan sonrasını San Francisco'ya taşımanız lazım. Başka yolu yok bence bunun devam etmek için. Bir şekilde yolunu bulup San Francisco'ya gidin derim. Fal'da şu an en çok video modellerini görüyoruz gelişen. Şu an bütün fokusumuz o yönde. Daha çok video modeli üzerinde gelişmeler yapmak istiyoruz. Senenin geri kalanında da orada daha çok gelişmeler bekliyoruz. Oyun ve yeni bu AI app'leri ekosisteminde büyük gelişmeler var. Onları da mümkün olduğunca takip etmeye çalışıyorum. Bence çok büyük bir mühendislik yeteneği var tabii ki. O yeteneği en iyi şekilde değerlendirmeliyiz. Ben büyük şirketlerde, Google'da, Facebook'ta, Amazon'da bir sürü Türk mühendis görüyorum. Umarım daha çok girişim yapmaya da başlarlar bu mühendisler.
Merhaba, ben Enis, E2VC'nin kurucu ortaklarındanım. Girişimlere yatırım yapıyoruz erken aşamada. Ya şu ana kadar yatırım yaptığımız şirketlere baktığımızda aslında Oğuzhan var, burada görebiliriz. Billion to One'ın kurucusu, borsaya açıldılar çok yakın zamanda. Eren Bali var, hem Carbon'un hem Udemy'nin kurucusu. İkisi de unicorn oldu. Hande Çilingir var, Insider'ın kurucusu. Görkem'le Burkay var, Fal'ın kurucusu. Onlar da çok hızlı büyüdüler. Yani baktığımızda bugüne kadar 3 tane unicorn olmuş şirkete yatırım yaptık. 3 tane de unicorn olması çok yakında olacak olan şirkete yatırım yaptık. Toplamda ise 65 yatırımımız bulunuyor. Tamamen kurucu odaklıyız. Yani bizi sıfırdan bire götüren, yatırım kararı vermeyi yettiren sadece kurucu oluyor. Geri kalan herhangi bir konuya yatırım yapmama kararı olabilir mi diye bakıyoruz. Eğer biz ürüne bakıyorsak, metriklere, finansallara, rekabete bakıyorsak aslında yatırım kararı vermek için değil, yatırım yapmama kararı vermek için oluyor.
Biz bunlara sermaye yatırımı yaptığımızda ortak oluyoruz şirketlere. Devamında da bence bir yatırımcının birinci görevi daha çok yatırım bulunmasını sağlamak. Hani hem gerek kendimiz yatırım yapıyoruz, gerekse farklı global yatırımcıları çekebiliyoruz. İlk fonumuzda geçtiğimiz 8 senede 3 milyar dolar toplam yatırım geldi bu şirketlere. Bu 3 milyar dolarlık yatırımla da şu ana kadar yaklaşık 4000 kişi istihdam ediliyor. Yaklaşık 800 milyon dolar bir yıllık portföy cirosu var. Tabii ki ya bu bizim aslında yıllık yatırımcı etkinliğimizdi. Biz her sene geçtiğimiz 8 senedir bir kere bütün yatırımcılarımızı topladığımız bir etkinlik yapıyoruz. 116 tane de yatırımcımız var fonda. Ondan aslında epey büyük bir grup. Madem bu kadar insanı buraya getiriyoruz, San Francisco'dan gelenler var, New York'tan gelenler var, Londra'dan gelenler var. Etkinliği dışarıya açalım dedik. Böyle bir 600 kişilik bir etkinliğe çevirdik aslında. Türkiye ekosistemi aslında bir dönüşümden geçti. 2010'lardan bugüne doğru yürüyecek olursak en başta lokal başarı hikayeleri vardı. Yemek Sepeti gitti gidiyor gibi. Bunlar 2015 sonrası yavaş yavaş kendini global başarı hikayelerine bıraktı. Bunu da bence ilk örneği Peak Games'di. Milyar dolarlık ilk şirket oldu Türkiye'den çıkan. Yani 2020'ye kadar Türkiye bir tane bile milyar dolarlık şirket yaratamamışken 2020'den sonra 6 tane daha milyar dolarlık şirket çıktı Peak Games'le beraber ki 80 farklı stüdyo doğurdu Peak Games kendi içerisinde. Büyük bir çarpan etkisinden bahsediyoruz. Şimdi benzer bir şeyi Insider sayesinde kurumsal yazılım tarafında da görüyoruz. Insider bu alandaki ilk unicorn oldu ülkemizdeki ve çok daha fazla, yani aslında biraz bir insan bir yolu yürüyünce başka bir sürü girişimci de onu takip ediyor oluyor. Peak Games büyük bir oyun sektörü doğurdu. Insider kurumsal yazılım anlamında Türkiye'yi bir sonraki aşamaya taşıyor. Yurt dışından bakınca da bu gözüküyor. Türkiye'ye daha önce büyük bir iç pazar, büyük bir popülasyon, büyük bir ekonomi gibi bakarlarken bugün aslında teknoloji ihraç etmek için kurulmuş şirketler ve girişimler görüyor daha fazla yurt dışındaki yatırımcı. Türkiye'de mühendislik çok kaliteli. Dünyanın birçok yerinde mühendislik çok kaliteli. Bunu nasıl avantajınıza kullanacağınız önemli. Biz şunu şöyle kullanıyoruz. Birçok girişimci de bunu yapması daha doğru bizce. Mavi okyanus pazarlarda, yani yeni oluşmakta olan pazarlarda başladığınız noktada o pazarın içerisinde 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl kalabilmek o pazar olgunlaştığında sizi bir anda öncü oyuncu haline getiriyor. Fakat yurt dışındaki rakipler 3 yıl, 5 yıl o pazarda kazanmıyorlar. Maliyetler çok daha yüksek. Türkiye'deki girişimci eğer doğru zamanda değil, birazcık daha erken olmaya karar verirse pazar bir yıl sonra olgunlaşabilir, 3 yıl sonra, 5 yıl sonra, ama pazar olgunlaştığında bir anda lider oyuncu olarak orada oluyor olacak. Böyle bir tavsiye verebilirim.
Türkiye'de işte benim kurucu ortağım olan Oktay Çağlar var. Onunla birlikte kurduk. Herhangi bir insanın internet üzerinden eğitim verebileceği platform yapmak istedik. Çünkü gelecekte öğrenmenin birinci kaynağı internet olacak diye düşünüyorduk. Şirketi başta Türkiye'de kurduk. O ilk tecrübe başarılı olmadı. 2010 yılında da Silicon Valley'de tekrar kurduk. Biraz zorlu bir süreçten geçmiş olsa da şu anda artık dünyanın en büyük eğitim platformu haline geldi. 75 milyon kullanıcısı var. 300 binin üzerinde hocası var ve halka açtık onu birkaç sene önce. Nasdaq'ta trade edilen bir şirket oldu. Hatta şu anda bir diğer istatistik de dünyada programlama öğrenen insanların 3'te 2'si Udemy üzerinden öğreniyor. Öyle büyük bir şey var, istatistiği var. Carbon'da 2016 yılında ikinci şirketim oldu. Orada da biraz Amerika'daki sağlık eğitimini teknoloji kullanarak çok daha iyi hale getirmek istedik. Öyle bir büyük bir teknoloji bir şirket kurduk. Orada da bir 2-3 bin civarında çalışanımız var Amerika'da.
Carbon'da. Ciddi bir miktarda yatırım da aldı. Böyle bir sağlıkta teknoloji, hizmeti, software, hardware, her şeyi vertical integrate eden bir şirket oldu. O da bayağı başarılı gidiyor şu an. İki şirket de iyi durumdalar. Türkiye'nin girişimcilik ekosistemi oyun alanındaki başarısı bayağı bariz hale geldi. Ben de açıkçası çok hakim değildim buradaki oyun şirketlerine ama ben Amerika'daki yatırımcıların çoğu şey diyorlar yani hani oyun alanında bir talent varsa o Türkiye'de var diyorlar. İşte İsrail nasıl güvenlik hani soft security alanında, cyber security alanında ünlüyse Türkiye'de bayağı bir özellikle mobile gaming'de çok iyi hale geldi. Military drone falan tarafında da aslında açık, açık biliyorlar. Bize zaten dizi sektörünü biliyorlar Türkiye'de. Bu üç sektörde şey oldu. Türkiye biraz böyle biraz bir marka değeri yaratmaya başladı. Ama açıkçası daha çok sektörde de başarılı olabilir yani. O böyle biraz bir yerden girdik zaten. Bir 3-5 ayrı kategori daha da başarılı olsak fena olmaz. Şimdi yatırım için biraz yatırımcılarla bir uzun süre bir ilişki kurmak gerekiyor. O da zaten böyle bir Amerika'ya gelip işte bir hafta içinde yatırımcılarla görüşerek olmuyor. Yani o çok gerçekçi değil. Onu ancak şöyle olabilir. Şirket zaten çok hızlı büyüyordur, rakamlar çok iyidir. Öyle o zaman gidip bir yatırım turu yapıp yatırım almak mümkün. Ama onun dışında daha, daha erken seviyelerde yatırımcı bulmak için biraz daha böyle bir görüşmeyle olmuyor bu. Bir grupla bir network kurmak, bir şey yapmak gerekiyor, bir çalışmak gerekiyor. Onun için de şu anda aslında yatırım eskisi kadar şey değil böyle. Yatırımcı çok daha fazla var dünyada. Yani biz Udemy kurduğumuz ilk zamanlarda Türkiye'de neredeyse hiç yatırımcı yoktu yani. Çok az. Yani fon vesaire de çok azdı. Ama şu anda bayağı bir burada da iyi bir ekosistem var. Avrupa'da iyi ekosistem var. Amerika'da da eskisi kadar Silikon Vadisi'ne bağlı değil yani. Eskiden 15 sene önce Silikon Vadisi'nde olmak çok, çok büyük bir dezavantajdı. Şu anda o kadar büyük bir dezavantaj değil. Açıkçası Amerika'da San Francisco'dan bile insanlar genelde taşınıp başka yerlerde şirket kuruyorlar. Yani eskisi kadar böyle fiziksel lokasyonu şey kalmadı, önemi kalmadı. Yeni nesil girişimler böyle eski nesilden daha da iyi, hızlı gidiyorlar. O yüzden böyle şey, tam şey gibi hissediyorum işte bir futbolcular var, orada bir sürü oynarlar falan. Sonra yeni nesil futbolcular gelir 17 yaşında, 18 yaşında daha da böyle çıtayı yükseltirler ya. Tam olarak öyle bir hissiyatım oldu gelince. Ya ben bunu daha önce de söylemiştim. Benim hani ilgimi çeken alanlar var. Hani böyle bir netleşmiş bir şirket yok ama yapay zeka alanında zaten çok çalıştığım alanlar var. Robotics benim hani 10 küsür senedir ilgimi çeken bir alan. Onu böyle akşamları böyle bir taraftan okuduğum bir alandı. İşte Modular Construction, hani ben Malatyalıyım, özellikle yakında deprem oldu çok büyük bir şeydi. Ondan önce de zaten çok çalışıyordum o alanda neler yapabilir diye de depremden sonra da daha da yoğunlaştım. Uzay alanı var yine ilgimi çeken alanlar. Yani benim genelde bu tarz böyle şey hard tech alanları ilgimi çekiyor. Bir de farklı farklı kategorilerde bir şeyler yapmayı seviyorum. Yani böyle hep aynı kategoride çalışan bir formüle buldum, onunla tekrar tekrar iş yapayım gibi değil de biraz daha açılmayı seviyorum. Uluslararası düşünmek bazen korkutucu gelebiliyor ama yani Udemy bunun bir örneği. Yani aslında Türkiye'den bir girişimde uluslararası başarı şansı da bayağı yüksek. Onu düşünmelerinde şey olur yani Türkiye'deki başarılı şirketler çok sayıda kuruldu. Bir sonraki seviye uluslararası o alanda işte kategori lideri olan şirketler kurulması. O konuda da bence şirketler çıkacaklar. Onun dışında da zaten açıkçası ekosistem hiç benim beklemediğim kadar iyi gidiyor. Yani ben Ya bu kadar hızlı bir şekilde bu kadar başarılı bir ekosistemin kurulacağını tahmin etmemiştim Türkiye'de. O açıdan benim beklediğimden daha hızlı ilerliyor. Son söyleyeceğim şey de şu, açıkçası hedeflerinizi büyük tutmaktan kaçınmayın. Çünkü hedefi büyük tutmayınca zaten sonucunda hiçbir zaman büyük olma olasılığı kalmıyor. Ama bu dolayısıyla ben Türkiye'deki girişimlerin tüm dünya genelinde inanılmaz başarılı şirketler kuracağına eminim.
Merhabalar, Ahmet Serhat Kırıcı ben. Lonca'nın kurucusuyum. İlk olarak Lonca'dan bahsedeyim. Biz Merter'deki büyük tekstil toptancılarını yurt dışında Avrupalı butiklerle buluşturuyoruz. Kısaca bahsetmek gerekirse aslında Alibaba'nın 1900'lerde yaptığını, Amazon'un 2000'lerde yaptığını biz de butikler için 2020'li yıllarda yapıyoruz gibi özetleyebilirim. Merter'deki tedarikçiler bizim aracılığımızla Avrupalı butiklere satıyorlar. B2B pazar yeriyiz. Şu an seed sonrası aşamasındayız. E2VC şu anki etkinliğinde aynı zamanda şey olan onların yatırım yaptığı bir firmayız. 3 tur yatırım aldık diyebilirim. Etkinlik gayet iyi. Girişimci Türkiye'de olmak kolay değil. Bizim en büyük şanslarımızdan bir tanesi Türkiye'deki önemli VC'lerden bir tanesinden yatırım almış olmamız. Açıkçası girişim olarak VC'den yatırım alırken en temel kriterlerimiz birincisi bu VC'nin bizim büyüme aşamamızda bize destek olması. Burada da bahsettiğim şey sadece para değil, aynı zamanda da gerekli know-how'larıyla diğer farklı portföylerdeki şirketlerle beraber bizi aslında bir sonraki aşamaya taşıyabiliyorlar mı? Smart money dedikleri süreçte bize yardımcı olabiliyorlar mı? Biz en temelde bu kriterleri arıyoruz diyebilirim. Şu ana kadarki süreçten de epey memnunuz. Hedefimiz bunun önümüzdeki 5 sene içerisinde herhangi Avrupalı butiğe girdiğinizde Lonca'nın ürünlerini burada görebiliyor olmanız. Aslında Trendyol'un ve Getir'in Türkiye'de yaptığı başarıyı biz de Avrupa aşamasında Lonca ile beraber yapmak istiyoruz diyebilirim. İlk olarak başlangıç aşamasında en önemli kriter yatırım almaktan çok aslında fikrin valide edebilmek, product market fit dediğimiz şey. Bu aşama için de çok çok sınırlı yatırım imkanlarıyla aslında bunları yapabiliyorsunuz. O yüzden ben ilk aşamada bir girişimci eğer girişimci olmak istiyorsa ilk olarak gidip fikri hakikaten piyasada denemesini isterim. Örnek vereyim. Siz örneğin restoranlar için bir tane ürün tasarlıyorsunuz. Bu ürünü yatırımcının karşısına getirmeden önce en azından 40 tane restoranda konuşmuş olup 5 tanesinin sizin ürününüzü kullandığına emin olmanız lazım. Bu aşamadan sonra zaten bu ilk elinizdeki doneler varsa bu donelerle beraber VC'lere gittiğiniz zaman zaten VC'ler sizin karşınızda makul bir ürün olduğunu görüyor olacaklar. İkinci sorunun cevabı da hangi VC'lere gitmeliyiz konusu. Açıkçası zaten çoğu VC şirketi ilk olarak ben global olmalarına bakıyorum. Sadece tek bir bölgede yatırımlar olan firmalardan ziyade daha globalleri tercih etmek know-how açısından daha değerli. İkincisi portföy şirketleri hangi alana odaklanıyorlar? Yani siz onların sitelerine girdiğiniz zaman hangi tip şirketleri görebiliyorsunuz ve bu şirketler sizin yapacağınız iş için size destek olabilecekler mi? Buna bakarım. Üçüncüsü de konuştuğunuz partner veya aslında o insanın size destek olup olmayacağı. Bu bence düşünülen çok daha önemli bir kriter çünkü en temelde süreç içerisinde bu insanlarla konuşuyor oluyorsunuz. Bu üçünü söyleyebilirim. Açıkçası bir girişimci olarak bunun sınırlı bir kısmını görebiliyorum ben. Bu sorunun VC tarafını bence VC'ler daha iyi cevaplayacaktır. Ama girişimci tarafında şunları söyleyebilirim. Birincisi elbette Amerika gibi daha doygun pazarlara göre biraz daha geriden geliyoruz. Hala daha yatırım fon miktarımız özellikle seri A aşamasında daha sınırlı. Ama 5-10 sene öncesine kıyasladığımızda örneğin genelde Yemek Sepeti burada referans alınır. O döneme göre çok daha fazla en azından erken aşamada bulabileceğiniz ve aslında belli geçmişi olan yatırımcı bulabiliyorsunuz. Bu artı. Eksi tarafta girişim tarafında şunu söyleyebilirim. İki tane tarafta hala gelişme alanı var. Birincisi ilgili alanda uzmanlığı olan insan bulabilmek o kadar kolay değil. Örneğin bir şirketi seri A'dan B'ye scale etmiş, marketingi lead edebilecek insan bulmak Türkiye'de kolay değil. Bu da zamanla olacak diye düşünüyorum.
İkincisi de daha önce bir şeyleri başarmış girişimler yeni yeni aslında fon kurma veya girişimcilere destek olabiliyorlar. Bu da bence yeni oturmuş bir şey ve bu usta çırak ilişkisi bizim de en çok ihtiyaç duyduğumuz alan. Bu alanda da ben Türkiye'nin gelişim alanı olduğunu düşünüyorum. Bu ikisi hallolduğu takdirde 2030'larda çok daha oturmuş bir VC sistemi görebiliriz.
Merhabalar, ben Rina Onur Şirinoğlu, Spyke Games'in kurucu ortağı ve CEO'suyum. Spyke Games yaklaşık 4 sene önce kurulan bir mobil oyun şirketi. Yaklaşık 100 kişiye yaklaşan bir ekibimiz var. 105 milyon dolarlık yatırım aldık. Biraz kafada tutması bile zor oluyor. Ve puzzle oyunları yapıyoruz. En ünlü iki oyunumuz Tile Busters ve Blitz Busters. Tabii bizim zaten yatırımcılarımız yurt dışından. Amerika'nın en önde gelen, dünyanın en büyük girişim sermayesi fonu oyun alanında yatırım yapan Griffin Gaming Partners tarafından yapıldı bizim yatırımımız. Zaten oyunlarımız globalde. En büyük pazarlarımız Amerika ve diğer İngilizce konuşan marketler. Bayağı global bir şirketiz. Bence eğer hedef yurt dışıysa yurt dışıyı tamamen düşünerek ürün geliştirme süreçlerine başlanmalı. Türkiye'de çok uzun süre vakit harcayıp sadece Türk ekosistemine veya sadece Türk kullanıcısına, marketine göre ürünü özelleştirmek ve kişiselleştirmek sonra Avrupa'ya veya Amerika'ya açılındığı zaman bazen sürprizlerle karşılaşılmasına yol açabiliyor. O yüzden hedef bir gün Amerika'ya gitmekse Amerika'da yapılacak testleri olabildiğince erken yapmak her zaman faydalı. Öncelikle çok iyi bir ekibe ihtiyacınız var. Hem ekibin yetkinliklerinin birbirini çok iyi tamamlaması lazım. Hem de ekibin aslında çalışma kültürünün birbirine çok uyum sağlamış olması lazım. İyi bir ekibi bir misyonun etrafında yeterince zaman tutabilirseniz zaten başarıya ulaşmanız kaçınılmaz. Sebat edeceksiniz, çok çalışacaksınız. Biraz da şanslıysanız o zaman çok güzel olur. Tabii ki bence E2VC işini Türkiye'de hatta bu bölgede en iyi yapan erken aşama girişim sermayesi fonlarından bir tanesi. Ben de kendileriyle zaten çok yakın çalıştığım için hakikaten yaptıkları yatırımlara, yatırım yaptıkları şirket ve portföylerine olan katkılarına gerçekten bilfiil şahit oluyorum. Yoğun olduğumuzdan dolayı biz çok fazla etkinliğe katılamıyoruz. Fakat bu etkinliği gerçekten kaçırmak istemedim. Çok keyifli oldu. Birçok eski arkadaşımı, dostumu, sektörden tanıdığım insanları görme fırsatım oldu. Çok keyifliydi. Dünyanın bazı ekosistemleri, bazı ülkeleri bazı konularda çok iyi tanınıyorlar. Mesela fintech dediğiniz zaman Londra akla gelebiliyor, cyber security dediğiniz zaman İsrail akla gelebiliyor. Mobil oyun dendiği zaman da Türkiye akla geliyor. Bu artık kaçınılmaz. Hakikaten çok haksız rekabet edebildiğimiz bir konuma geldik burada. Çok başarılı şirketlerimiz var ve bu başarılı şirketlerden yeni şirketler doğmaya, başka insanlara ilham verip projelere destek olmaya devam ediyor. O yüzden mobil oyun sektöründe Türkiye'nin liderliği devam edecek.